Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni videoyu çekeceğiz. Bu videoda sabah uyandık, aç karnına kardiyo yapacağız. Öncesinde kahve içip bir yarım saat sonra 30 dakika 40 dakika arası yürüyüş yapacağız. Sonra kahvaltımızı yapacağız. Bu videonun girişini yapmak istedik.
Şeyi unuttum. Karın antrenmanı da yapacağız.
Karın antrenmanı da yapacağız aynen.
Ben nöbetten çıktım. Açım.
<laughs> Bütün videolarda olduğu gibi Tolga nöbetten çıkmış.
Yaklaşık bir sürekli çalışıyorum. 14 saat bir açlığım var. Aynı şekilde Ali'nin de. Yani o öncesinde bir kahve içelim, sohbet edelim dedi. Yani biraz da şey olur, enerji olur bizim için. Bir yarım saat hızlı tempo yürüyüş yapacağız, koşu yapacağız. Sonra 15-20 dakikada yaklaşık bir karın antrenmanı yapacağız.
Evet.
Sonrasında kahvaltımızı getirdik. Onu yapacağız. Kahvaltı yeriz. Çekeriz bu süreci hepsini böyle kısa bir video halinde aktaracağız size. Öyle işte.
Kahveleri içip yürüyüşe geçince görüşürüz. Evet arkadaşlar, kardiyoda beraberiz. Yaklaşık bir 5-10 dakikadır başladık. Biz LISS kardiyo yapıyoruz. Yani sabit tempoda uzun süre yapıyoruz. Bir de HIIT kardiyo var. O da kısa sürede tempolu yürüyüş. Yani 30 saniye koşuş, mesela 20 saniye yürüyüş gibi. Biz onu tercih etmiyoruz. Daha çok yaklaşık 30-45 dakika arası sabit tempoda yürüyüşü tercih ediyoruz. Kardiyonun 3-4 farklı şeyleri var, avantajları var. Birincisi kardiyovasküler sistemi sağlığı arttırarak dokulara oksijen gitmesini sağlıyor. İkincisi yağ yakımına,
Dur yavaşlayak, videonun kısmını yapalım burada.
yağın parçalanmasına sebep oluyor.
Devam ederiz sonra.
Üçüncüsü ise neydi unuttum. <laughs> Onun üçüncü önemli sebebi aklıma geldi, onu da <laughs> söyleyeyim dedim.
Üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü vücuttaki fazla suyu ve ödemi atıyor. Yani daha çok metabolizmanın hızlanmasına sebep oluyor.
Evde bisiklet de var da neyse biz böyle tercih ediyoruz ya, doğanın sesiyle dinliyoruz böyle iç içe temiz hava.
Aynen.
Biraz gelsen güneş vuruyorsun. O yüzden bugün buradayız. Etrafı da çekebilirsin. Etraf da çok güzel görünüyor. Yaklaşık bir 30 dakika yapacağız kardiyo. Şu an size aktaralım diye yavaşladık da.
Ya haftalık 4 veya 5 kere yapıyoruz.
Evet.
Aç karnına yapmayı tercih ediyoruz. Antrenman sonu da yapabiliriz ama antrenman sonu genelde hem vücut çok yorgun olduğu için kas yakımına biraz daha meyilli oluyor kardiyo. O yüzden sabah aç karnına uzun bir açlıktan sonra tercih ediyoruz. Bahsettiğimiz gibi kahve veya L-karnitin kullanabilirsiniz öncesinde.
Sonrasında da karın ve vakum antrenmanı yapıyoruz. Sonra kahvaltımızı yapıp güne başlıyoruz. Yaklaşık 9-9.30'da güne başlamış oluyoruz bu rutinden sonra. Bizim sabah rutinimiz bu şekilde.
Kardiyo neydi? Bir silahtı değil mi?
Evet, kardiyo bir silahtır. Onu doğru kullanmak gerekiyor.
Aynen, dikkatli kullanman gerekiyor.
Yani illa şey yapacağım diye değil. Uzun süre yaparsan ya vücut her şeye adapte olduğu gibi ona da adapte olur. 45 dakika yaparsan vücut senden 50 dakika yapmanı bekler. 50 dakika yaparsan 60 dakikanı bekler. Yağ yakmak istiyorsan tabii.
Yavaş yavaş arttıracağız biz de.
Ama siz yani spor yapmıyorsanız bile kardiyo yapın bence. Çünkü kardiyo yapmak vücuda çok önemli etkileri var.
Aynen.
Böyle. Arkadaşlar kardiyo yaparken böyle kendinizi hayattan izole edin. Kimsenin sizi durdurup konuşturmasına izin vermeyin. Tamamen kardiyo odaklanın.
Tempo güzel, bacaklar ağrımaya başladı. Vücudum ısındı. Yavaştan da terliyor.
Şu an en büyük problemimiz <laughs> güneş.
He ya. Her videoda da yüzümüze vuruyor. Yüzümüz böyle çok buruşuyor çıkıyor.
Evet. Ya 30 dakikada yaklaşık 3-3,5 kilometre kadar yürümüş oluyoruz. Ya bu da yaklaşık 300-350 kalori yakmak demek. Yani hedefe yaklaştıkça bunu arttırıyoruz tabii de.
Bir de kardiyo yaparken termal elbiseler giymeye özen gösterin.
Ama başlangıç için çok iyi.
Su atımını hızlandırmak ekstra mesela %20 arttıran şey böyle termal şeyler, içlikler falan giyince daha güzel olur.
Aynen.
Ben şu an giymedim. Haklı olarak soruyor olabilirsiniz. Benimkiler kirliydi.
Havanın en güzel olduğu zamanlar. Çok sıcak değil. Hafif rüzgar esiyor. Yani her şey kardiyo yapmak için uygun.
Biz bir dahakine bu selfie çubuklarından alıp ona takalım.
Aynen. Böyle <laughs> omuzumuz pump oluyor.
Sen kolun yorulmaz. Zaten antrenmanda yorulacak akşam.
Yani akşam da antrenman yapacağız. Bugün benim bacak var, Tolga'nın.
Arka bacak.
Aynı.
Sen de mi arka bacak?
Yani arka bacak. O zaman bugün arka bacağı bitireceğiz. Oradan kesit gelir mi?
Bilmiyorum, belki.
Belki.
Uslu durursanız gelir. <laughs>
Belki Tolga'nın mükemmel hamstringlerini çekeriz.
Arkadaşlar buradan bir duyuru yapalım. Eylül'de yarışıyorum, Allah nasip ederse, bir sıkıntı olmazsa. Koç olarak da Ertuğ Hoca ile birlikte yarışıyorum. Ha, yeni.
Tolga gazı açtı.
Evet.
Bakalım.
Küre de gireceğiz. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak.
Adam kararlı. Kafaya koymuş. Benim daha var. Ben bir
Yıllar önce bana inanan biri vardı. Birinci olacaksın diyordu. İnşallah bakalım.
İnşallah video izliyor mudur?
Heh.
Video izleyince diyecek. Ya da birinci olduğunda.
Bilmiyorum, belki izler ya. Senin tam.
Tolga. <laughs> Tolga, seni bu spora en çok motive eden şey ne?
<laughs> Şaka şaka. Beni bu işi, hani bu sporu sevmem ya.
He. Depresyonda olduğunda daha çok şey yapmıyor musun? Daha çok ağırlık basmak.
Ya. Ha, depresyonda olunca bilmiyorum ya. Sanki daha bir antrenman verimim düşüyor.
Düşüyor mu senin?
Hani sosyal medya o şekilde yansıtıyor. Hani sırf bence etkileşim kasmak için. Yani başka bir nedeni yok. Hani böyle depresif depresif takılıyorlar.
Ya kafan orada değilse bence antrenmanı yapamıyorsun.
Örnek olarak Ronnie Coleman'ı izleyin. Adam gülerek antrenman yapıyor. Bir şeye takılı kalmayın. Takılı kaldığınız şey bitirir sizi. Biz sadece bunu seviyoruz ve buna odaklıyız. Bizi mutlu ediyor. Yapınca mutlu oluyoruz.
Ya tabii hayatımızda farklı şeyler de var ama bunun yeri farklı.
Bununla ilgilenince mutlu oluyoruz. Tamam oluyor. İlla ki bizi
Her şeyin yeri farklı.
antrenmanda bazı <laughs> overthinklerimiz geliyor. O da çok önemli değil ya.
Bir an önce ona kurtulmaya bak.
Hayat işte olması gerekiyor bazen öyle şeyler de. Hani çok da bizi geriye götüren ve antrenmanımı arttıran bir şey değil.
Kardiyoyu bitirdik. Şimdi karın antrenmanı yapacağız. 4 hareket yapacağız. Yaklaşık bir 15-20 dakika falan sürecek. Hareket ismini sormayın, biz de bilmiyoruz.
<laughs> Şuraya ekleriz.
He, bulursak internetten isim olarak ekleriz.
Şu an Brown nerede bilmiyorum ama ekleyeceğiz.
Sadece bize odaklanın, nasıl yaptığımızı izleyin. 4 hareketi yapacağız. Yaklaşık 10-15 tekrar arası. Bu bir set sayılacak. Setler arasında 1 dakika dinlenme veriyoruz kendimize.
Matımız yok.
Matımız yok, çimin üstünde yapıyoruz. Dün de yağmur yağmış biraz, Allah terledik, terli terli biraz ıslak şeyin üstüne oturduk.
Bu daha sağlıklı. Alttan da soğuğu alıyoruz ama bir şey olmaz.
Zemine alttan da soğuğu alıyoruz. Bakalım ya.
O zaman başlayalım.
Yok bakalım ya.
Sen bu tarafa gel.
Nasıl?
Burada benim yanıma gel.
Niye böyle <laughs> kameraya karşı?
Sen o tarafa gel.
Efendim kıçımızı döneceğiz, ayıp olmasın. <laughs> Sadece hareketlere odaklanın, tamam mı?
Tamam mı? <laughs> Hocayı dinleyin yoksa valla sizi döver.
Bunu biraz kapatayım. Gözüme ışık vuruyor, kusura bakmayın. İlk hareketi yaptık. İkinci harekete geçiyoruz. Hızlı hızlı 15 saniye yaklaşık. Topuklara ulaşmaya çalışın. Oblikler için birebir. Üçüncü harekete geçiyoruz.
Yukarı, aşağı.
Yere temas etmesi. 10-15 tekrar arası. Tamam. Tut. Hiç yere temas etmesin. Ardından tükenişe kadar şu şekilde.
Bir set bitti.
Bu arada vakum yapalım. Olur mu?
Biz de bittik. Ha, bir de vakum yapalım.
Vakum da arkadaşlar
Vakum dediğimiz bir şey emcüklemiyoruz. <laughs> Karnımızı, nefesimizi çekerek.
karnını, diyaframı çalıştırmak için karnı olabildiğince içeri çekmek, nefesini tutmak demek.
Evet.
Örnek göstereyim. Önce nefesinizi boşaltın. Sonra çekin ve bekleyin. İlk başta 10-15 saniye yaparsınız. <clears throat> Bunun süresi gitgide artar.
Evet.
Bu karnınızı kontrol etmenize çok yardımcı oluyor.
İlk set. Ha, ilk seti bitirdik.
Yapıyoruz. Benim şöyle göstereyim size. 50 gram pirinç unu var. Yarım elma var. Bir ölçek de whey var.
Maşallah yumurtaları görüyorsunuz. Ali teyze yumurtamış.
Benim 4 yumurta. Sebze ne bulduysan koy. <laughs>
Benim ikincisi 4 tane yumurta, yeşil biber, marul.
Benim ise 100 gram yulaf, bir ölçek protein tozu ve meyve.
Hadi afiyet olsun o zaman gençler.
O zaman biz bunları gömelim.
Arkadaşlar günün, yani güne başlangıç bizde bu şekilde oluyor.
İlk öğün.
Daha bunun
Her günkü rutinimiz bu şekilde.
rutin bu. Daha salona gidip bacak antrenmanı yapacağız. Yemekleri hazırlayacağız. Ölme eşeğim ölme. Vallahi bir sürü iş var.
Bu rutinimizi size gösterip belki siz de bizden feyiz alırsınız. Yani bence böyle yaşamak güzel. Siz de deneyin derim. Böyle içerikler gelmeye devam edecek. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın.